Eski Ayurvedik metinlere bakmıştım ben. Hani acaba klima için ne kullanıyorlardı şimdi çok eskiden ne kullanıyorlardı acaba falan diye. Hala çok böyle Ayurvedik öğretilerle yaşayan, kendini besleyen insanların hala bu ritüeli sürdürdüğünü gördüm ama bence uygulanabilir bir şey asla değil. Büyük böyle perdeler düşünün. Perdeleri yıkıyorlar, ıslak ıslak asıyorlar evde. Onun nemiyle serinlik hissediyorlar.
Hı hı.
Böyle bir yöntem bulmuşlar. Ama bu hani uygulanabilirlik noktasında çok bana öyle uygulanabilir gelmedi.
Çok zor.
Bir, ikincisi zaten nemli bir çamaşır astığımızda bile evin içinde kimi bünyeleri çok rahatsız ediyor ki beni mesela özellikle hemen rahatsız eder, tıkanırım.
Evet.
Dolayısıyla o her bünyeye, her duruma uygun bir şey olmayabilir ama artık şunu öğreneceğiz Ayurveda'da. Yasak yok. Benim Ayurveda'ya bu kadar çok hani hayatımda alan açmam, sonra öğrenmem hepsi bu merakla başladı aslında. Yasak yok. Sadece teknik beslenme, teknik bilgiler var. Hiçbir zaman kıtlık bilinci vermiyoruz. Yani şeker yok, gluten yok falan demiyor hiçbir zaman.
Hı hı.
Eğer ki bir intoleransınız yoksa tabii ki. Mesela ne neyle yenir, ne neyle yenmez bu çok çok önemli. Mesela en kilit şeylerden bahsedelim. Meyve.
Evet.
Meyve tek başına yenir. Nokta. Ne demek bu?
Yani.
Meyve yanında bir eşlikçiyle yenmez. Taze meyve. Birlikte pişmediyse. Şimdi soranlar oluyor. Peki ayvalı armutlu kereviz yaptım. Nasıl olacak?
Hı.
Birlikte pişmiş. Onlar aynı yolun yolcusu. Onunla bir sıkıntımız yok.
Yani şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Bir yemek yedik, öğle yemeği ya da akşam yemeği. Hemen yemeğin ardından yani bizde Türk insanının adetidir biliyorsunuz.
Hı hı.
Yemekten sonra hemen böyle bir meyveler çıkartılır.
Evet.
Bu mu yemek sonrası meyve mi yanlış aslında?
Evet. Evet. Yemek öncesi ve sonrası. Yani şöyle düşünelim. Bir şeyin sindirilmesi 1,5 saat olarak düşünürsek, yemekten 1,5 saat önce ya da 1,5-2 saat sonra meyve tüketilebilir.
Hı hı.
Ama burada şöyle bir yanlış anlaşılmaya da gitmesin. Akşam yemeğimi ben 6'da 7'de yiyorum ya.
Evet.
Ben 9'da meyvemi yerim de olmasın. Akşam yemiyoruz zaten. Hani bunda hemfikir olalım. Çünkü neden? Her şeyin bir sindirilme hiyerarşisi var vücutta.
Evet.
Şimdi ben meyveyle birlikte diyelim ki kebap yedim. Yolladım ikisini de. Şimdi vücut diyor ki bana ben önce meyveyi tüketeceğim. Meyveyi tüketmeye alıyor. Meyveyi tüketmeye başlıyor. O sırada 1,5 saat o et 36-37 derece yaz sıcağı günü gibi bir sıcakta düşünün. Bekliyor içeride.
Doğru.
Meyvenin tüketimi, sindirilmesi vesaire bunlarla ilgilenirken vücut o orada toksin salmaya başladı bile. Vücudu zehirlemeye başladı.
Hı.
Dolayısıyla zehirlenmeden beslenmeyi önemsiyor Ayurveda. O yüzden diyor ki meyveyi hiçbir şeyle yeme. Aklını karıştırmayayım senin diyor. Taze meyve tek başına yensin diyor.
O zaman meyveyi tek bir öğün olarak düşünmemiz gerekiyor aslında.
Evet. Evet, yani Ayurveda'da ara öğün diye bir şey yok, atıştırma diye bir şey yok. Ama hani illa yiyeceksek şöyle bir kombinasyon mantıklı olabilir. Diyelim ki hafif bir kahvaltı yaptık.
Evet.
Bir gündelik beslenme konuşalım.
Evet.
Hafif bir kahvaltı yaptık ama kahvaltı tabağında ne var? Biber olabilir, acı biber. Taze baharatlar çok önemsiyoruz. Taze baharatlar dediğimiz işte roka, dereotu, maydanoz, tere gibi. Bunları taze baharatlar. Hani yeşillik dediğimizde marul vesaire giriyor. Onlar bundan değil. Taze baharatlar tabağımıza koyuyoruz.
Hı hı.
Bir de böyle acılı güzel bir acuka ya da çemen artık nasıl diyorsanız öyle bir şey yapılabilir.
Hı hı.
Biber salçası çoğunlukta olacak şekilde, domates salçası daha az olacak şekilde, ister tavada ısıtarak, ister direkt hemen bir kapta karıştırarak içerisine işte zencefil, zerdeçal, darüfülfül, kimyon, acı biber, aklınıza gelebilecek yakıcı, metabolizmayı hızlandıracak baharatlarla işte fesleğen bunlardan koyarak güzel bir çemen oluşturup haftanın 3-4 günü güzel, iyi kızarmış bir ekmeğin üzerine sürmek iyi bir fikir.
Hı hı. Evet.
Önemli olan burada ekmeğin kızarması. Çünkü eğer ekmek kızarmazsa, böyle çok yumuşak hamur gibi olursa, şimdi bizim bağırsaklarımızı düşünürsek, bağırsağımız artık en son çıkış noktasında ince bağırsağımızın şu kadar bir şey olduğunu düşünelim. Şimdi buraya ben böyle balçık gibi bir şey yolladığım zaman orada tıkanıp kalacak, ne olacak? Kabızlık başlayacak. Ama ben oraya daha oradan geçmesini kolaylaştırmayı, hep vücuduma yardım etmeyi önemsiyorum. Ne diyeceğim işte? Diyelim ki ekmek yiyorum, ekmeği güzelce kızarttım. Diyelim ki tost yapıyorum, tostu hemen kapatmıyorum. Biraz bırakıyorum açık, ekmek üstünde.
Hı hı.
İçindeki o yumuşaklık kıtır olana kadar bir uçup gidiyor. Çünkü direkt kapatırsam hamur olacak.
Evet.
İçine bolca o acukamdan sürüyorum. Metabolizmam artsın. Ondan sonra maydanoz vesaire koyarım içine güzelce. Çok istiyorsan birazcık da peynir koyarım. Peynir ne kadar tazeyse vücuda o kadar az zarar verir. Ne kadar fermente olmuşsa, ne kadar eskimişse vücudumuz o kadar eskitir. Böyle de bir bilgi dursun.
Hı hı.
Bu şekilde bir tostumuzu yaptık ve tostu bolca yağladık. Yağdan kaçmıyoruz. Ama güzel yağ, yani işte sade yağ olabilir, bu süt alınmış tereyağı ya da işte tereyağı da olabilir ya da zeytinyağı gibi güzel kaliteli bir yağla güzelce yağladık.
Evet.
Mantık hep şu, bunlar benim bağırsağımdan nasıl geçecek?
Hı
Bu şekilde bir tabak hazırladık, tükettik. Yeşil zeytin tüketirsek kilo almaya meyil edersiniz. Ama eğer siyah zeytin tüketirseniz kilo alma noktasında daha risksizdir gibi böyle bir tabak hazırladık. Ha illa peynir istiyorsak dediğim gibi taze bir peynir ya da hellim peynirini kullanabiliriz. Fakat her zaman da peynir koymayalım. Çünkü neden? Vücut kendi içinde bir yağ var. Onu yakmak istiyor. Ama sen oraya ezine yollarsan diyor ki sahibim bana ezine yolladı.
Evet.
Ben ezineyi yiyeyim, yutayım. Onu eritiyor. Ya sen göbeğin basenin varsa yemesene ezineyi. Onu değil mi? Onu bir alsın götürsün, sindirsin.
<chuckles> Evet.
Bu tarz böyle nüanslar var. Onun dışında bunu işte kaça kadar? 8'e 9'a kadar bu kahvaltıyı bu şekilde bitirdik. Sonra saat 10'a kadar zaten kafa saatleri diyoruz biz. Yani su ve toprak elementinin yukarıda olduğu, böyle daha kendimizi uykulu hissettiğimiz, daha böyle zor hareket ettiğimiz, vücudun da bizi uyandırmak için kortizol salgıladığı bir zaman dilimi.
Hı hı.
Şimdi niye geldik kahveye? Niye kahve 9.30'da 10'da içiliyor da kalkar kalkmaz içilmiyor? Bu yüzden. Şimdi bir aracı düşünün. Manuel bir araç. Direkt 4. vitese alıp bağırtmak var. Yavaş yavaş alıştırmak var. Şimdi kalktığınızda kalkar kalkmaz kahveyi verdiniz ya da atıyorum şöyle de bir mit çıkmış şimdi. Uyandıktan 90 dakika sonra. İyi de ben 5'te kalktıysam, 7'de kalktıysam, 10'da kalktıysam benim ritmime göre değil, sirkadyen ritme göre bakacağız. Günün uyanmasına göre bakacağız.
Evet.
Dalga boylarının düşmesine göre bakacağız. Dolayısıyla 9.30-10 gibi kahvemi içebilirim. Neden? Kafa saatler sona eriyor. Artık daha hareketli saatler başlıyor. Vücudum buna hazır olabilecek noktaya gelebiliyor ve ben artık kahveyi verip zaten yükselen kortizolu iyice yükseltip kendimi yormuyorum. O saatlerde artık bunu tolere edebilir noktada olduğu için kahve içebilirim 9.30-10 gibi. Hele ki bir de bunu demlediğimde filtre kahve ya da Türk kahvesi.
Hı hı.
Bunu demlediğimde içerisine kakule koyarsam bir iki tane kapsül şeklinde filtre kahve makinesine atabiliriz.
Hı.
O kesesine, kağıt filtre kısmına atabiliriz 2-3 tane.
Hı hı. Evet.
Ya da o böyle tomurcuk bir şeydir. Açarsın, içinden küçük küçük susam gibi şeyler çıkar.
Evet.
Onu Türk kahvesi için cezveye atıp o şekilde pişirebiliriz. Kakule böbrek üstü bezlerini rahatlatıyor, stres salınımını minimize ediyor. Dolayısıyla işimizi kolaylaştırıyor. Yani Ayurveda'da her şeyin bir panzehiri var.
Evet.
Kahvenin panzehiri, kahvenin panzehiri kakule.
Kakule.
Bunu da bu şekilde yaparsak, ha şu demek değil ki ben Dışarıda kahve içeceğim ama benim yanımda yok içmeyeceğim değil. Hiçbir zaman kıtlık bilincini vermiyoruz. Hiçbir zaman. Şunu her zaman kendimize hatırlatıyoruz. Benim normalim ne? Benim rutinim ne? Arada dışına çıkabilirim. Bir yere gezmeye gitmişimdir. Farklı yemekler vardır. Denemek istiyorumdur. Onları karıştırıyorumdur vesaire gibi. Ama genel olarak hayatımıza baktığımızda büyük çoğunluğunu doğru beslenme kaplıyorsa o zaman işimiz doğru gidiyor demektir.
Evet. Biraz da sabah rutinimizi konuştuktan sonra öğleye doğru Ayurveda'ya göre hayatımızı nasıl devam edebiliriz? Gün içerisinde onu konuşalım kısacık.
Çok güzel. Şimdi şöyle bir inanış var değil mi? Sabahları işte mükellef bir kahvaltı yapalım bizim, değil mi?
Hı hı.
Anneannelerimiz hep o şekilde. Öğlen yemeğini küçücük kuş gibi yiyelim, geçiştirelim, yemesek de olur. İki elma yesek olur. Akşam da böyle yine güzel kebaplar, sofralar falan. Hiç de kebap sevmemek de bir kebap diyorum, o da niye bilmiyorum. <laughs> Sürekli böyle şeyler söyleriz. Şimdi Ayurveda'ya göre bu çok yanlış. Doğrusunu konuşalım.
Hmm.
Ne dedik? Küçük bir tabak kahvaltı yaptık.
Evet.
Abartmadan, yani serpme kahvaltı hayal ürünü gerçekten. Onu yapmadan küçük bir kahvaltı. Atlayabilirsek atlayabiliriz. Eğer bizi zorlamıyorsa.
Hı hı.
Atlayabiliriz. Eğer ki bizi zorluyorsa, baktık işte günlük tuvalete çıkma frekansımız çok düşmeye başladı. Çünkü bazı bünyelerde gerekli posa olmadığı zaman kabızlığa doğru gitmeye başlıyor aralıklı oruç yapınca.
Evet.
Dolayısıyla baktık bizi böyle zorluyor, o zaman küçük bir kahvaltı yaptık. Geldik öğle yemeğine. Öğle yemeği en önemli öğün.
Evet.
En önemli öğün. İsterseniz oğlak eti çevirin yiyin. Yani en büyük <laughs> öğününüzü öğlen yemek zorundasınız. Çünkü vücut öğlen yediğini tolere edebiliyor. Nasıl edebiliyor? Demin bahsettiğimiz bir agni ateşi var ya, vücudun içinde harıl harıl yanan bir ateş var.
Evet. Evet.
Şimdi bu ateş öyle gürül gürül yanıyor ne zaman? 12 ile 2 arasında. Şimdi o saatte ben oraya güzel bir tas çorbamı, şimdi vata mevsimindeyiz dedik.
Hmm.
Mevsime göre nasıl besleneceğiz dedik? Sıcak, akışkan olacak. Bol baharatlı güzel bir çorba ya da bir yemek. Ama anahtar kelimemiz akışkan olması, sıcak olması, baharatlı olması, ısıtıcı olması, değil mi?
Evet.
Bu tarz ürünlerle bir öğle yemeğimiz var. İşte çorbamız var, yemeğimiz var, işte yanında istersek salatamız da olabilir ama ısıtıcı bir öğün kombinasyonu yaptık.
Sıcak olması önemli anladığım kadarıyla.
Sıcak olması önemli ve en büyük öğünümüzün o saate denk gelmesi önemli.
12-2.
12-2 arasında. Özellikle ilik sularıyla yapılmış yemekler inanılmaz derecede önem kazanıyor Ocak ayına kadar, yani Ekim-Ocak kapsamında devam eden vata mevsimi için bunları tüketmek çok önemli.
Hı hı.
Aynı zamanda bir şeyi yerken her zaman kendimize şunu söyleyeceğiz. 2 avucumuz kadar, herkesin farklı. Herkese göre 2 avuç. 2 avuç doyduğumun anlamıdır yani. 2 avuç dolusu.
2 avuç kadar yemek yememiz gerekiyor.
Evet, evet. 2 avuç dolusu Baktık, bir de baktık. Tamam işte oldu. Doyduk. Gerisi nefse giriyor zaten.
Hı hı.
Hani benim kakara kikiri yaparken yemem ya da işte bir şey izlerken katır kutur bir şey yemek istemem. Hani zihnimi susturmak için. Dikkat ederseniz çok böyle endişe yükseldiğinde yine o vatadır.
Hı hı.
Hava, boşluk, endişe hali.
Evet.
Bunlar yükseldiğinde bir şey izlediğimiz zaman yok mu ya yiyecek bir şey? Bu genelde popcorn gibi patlamışı hem atıştırma hem de gürültülü bir şey isteriz.
Hemen bir atıştıracak bir şeyler ararız.
Dikkat ettiniz mi hiç?
Hı. Evet, evet.
Cips, galeta, bir şey böyle kırt kart kurt bu sesleri isteriz. Niye burası duymayalım?
Hı.
Böyle de bir şey veriyor vücut. Şimdi bunları engelleme, bunlar artık hepsi nefsin işleri. Değil mi? Ama biz artık biliyoruz ki baktığım zaman 2 avuç dolusu benim doymam için tamamıyla yeten bir meblağ.
Evet.
Bunu yedim öğle yemeğinde. Yine baharatlarımı mutlaka koydum. İşte kimyonumu, hıtıtımı, işte karabiberimi eksik etmiyorum.
Hı hı.
Zerdeçalımı eksik etmiyorum. Hindistan'da bağırsak kanseri oranı sıfıra yakın.
Harika.
Bunun sebebi zerdeçal olarak açıklandı. Yani zaten Ayurveda bahsetmiştik, yaşama ilmi, Ayur yaşam, Veda ilmi.
Evet.
Ayurveda olayı zaten Hindistan'dan çıkıyor, baharatlarla çıkıyor. Zerdeçalın ayrı bir yeri var ama zerdeçalın vücuda tutunabilmesi ve o kurkumin dediğimiz maddenin açığa çıkabilmesi için karabiberle birlikte tüketmek çok önemli. O yüzden bu birleşkeyi yapmak.
Tek başına kullanmıyoruz zerdeçalı anladığım kadarıyla.
Evet, genellikle evet karabiber bir azıcık da olsa bir lokma da olsa karabiber eşlikçisi olarak kullanmak onu daha da etkili hale getiriyor.
Hı hı.
Öğle yemeğini bu şekilde hallettik. Fakat yerken ne dedik? 2 avuç ve püre kıvamına gelene kadar çiğnemek işte.
Evet.
Kimisi diyor 30 kere, kimisi diyor 40 kere. Mantık evet, püre kıvamında olacak.
Kişiye göre değişiyor.
Yediğimiz her şey püre kıvamında olursa o zaman çok daha işimiz kolaylaşıyor. Ne dedik? Sabah kalktığımızda dilimizi temizledik.
Evet.
Neden? Dilimizin tat alma reseptörleri uyanık hale geldi. Onu yapmadığımızda köreliyor çünkü.
Hı hı.
Ve vücuda ona göre gönderiyor. Dil algılıyor. Bu ekşi geliyor, tatlı geliyor. Bu kadar akıllı bir mekanizma.
Evet.
Yardımcı oluyoruz yani. Sıyırdık, gönderdik.
Peki kahvaltımızı ettik. Güzel bir öğle yemeğimizi yedik. Akşam ne yapabiliriz?
Şimdi şöyle, 2'de diyelim ki yemeğimiz bitti.
Evet.
Üstünden 2 saat geçti, saat 4 oldu. Tatlı yemeyelim mi? Yiyelim.
Yemesek daha iyi.
Yok, kilo yapmayacak bir şekilde şimdi tatlı yiyeceğiz.
<chuckles>
Nasıl? Tatlının üzerine her zaman tarçın kullanacağız. Seylan toz tarçın. Özellikle sütlüyse de normalse de baktığımız zaman mesela gidip bakalım Anadolu'ya, kalbura bastı. Tarçın koyarlar üstüne.
Evet.
Değil mi? Yani aslında bir bildikleri var yani. Hani
Yani ne yersek yiyelim üzerine tarçın koyarsak kilo almıyor muyuz?
Tatlıda tarçın. Şöyle kilo almaktan ziyade şöyle bir yardım oluyor. Onu vücudun sindirmesini kolaylaştırıyor tarçın.
Hmm, anladım.
Metabolizmayı hızlandırarak onun daha kolay bir şekilde sindirilebilir olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda da atıyorum saat 4'te 5'te ben profiterolümü yedim.
Evet.
Ya da işte nasıl bir tatlı istiyorsan yedin onu. Bunu yedin, 5'te yedin. Şimdi bizim sıkıntımız şurada oluyor. Biz akşam yemeğini yiyoruz ya, sonra tatlı yiyoruz.
Evet.
Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Ama eğer ne diyoruz Ayurveda? Teknik, taktik. Yerlerini değiştirirsek. 4'te 5'te. Bir de 4-6 arası yine benim böyle bir dinginlenmem, kendime vakit ayırmam, böyle günün bir hüznü çöker o saatlerde böyle. Hani o zaman bir kendimi böyle bir yükseltmek için güzel bir tatlı.
Tatlımı yiyorum.
Ama tatlının yanında asla ve katta su olmaz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Suyla tüketirsek vücudu harap ediyoruz.
Çay kahve olabilir mi?
Çay, kahve, süt.
Tamam.
Birlikte tüketiyoruz. Yedik çok güzel. 4'te 5'te onun işi bitti. Saat 6'da 7'de bunun üzerine, şimdi içeriye tatlı yolladık ya, içeride motor çalışıyor.
Evet.
Ta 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 diyor ki ben bunu aldım içeriye, mis gibi diyor, vücudum çok iyi çalışıyor şu anda diyor, sindiriyorum diyor, gönder yemeği diyor paşam diyor. Sen de gönderiyorsun.
Hı hı.
Bu sefer vücut hızlanmışken hop yemeği de güzel, ayağım alışmışken diyor, onu da sindirivereyim bir güzel diyor. İşe yarıyor tatlı.
Harika.
Yani hani bunları biliyor olmak çok önemli. Sonra akşam tabii ki şöyle bir kendimde de yaptığım ilginç bir deneyden bahsedeceğim şimdi. Akşam zeytinyağlı bir fasulye yedim.
Hı hı.
Sabah kalktığımda yaklaşık 600-700 gram daha kiloluydum.
Hmm.
Fakat mantı yedim. Nasıl diyeceksiniz şimdi?
Ne zaman?
Akşam. Mantı yedim, 1 kilo daha zayıf çıktım. Nasıl mı?
Nasıl oldu?
Söylemeyeceğim diyormuşum.
<laughs> Hemen söyleyeyim, benim gibi mantı sever bir insan için çok önemli bir bilgi.
<laughs> Şimdi ne diyoruz? Ayurveda'da her şey teknik, taktik.
Evet.
Mantıyı bol sulu, bol baharatlı hazırlıyoruz ve sulu, baharatlı ve üçüncü kilit noktamız al dente, dişe dokunur. Yani tam hamurlaşmamış şekilde, biraz sert kalacak şekilde pişiriyoruz.
Hı hı.
Çorba gibi bol sulu, yine yoğurdumuzu koyuyoruz ama bol sulu çorba kıvamında tüketiyoruz.
Ayran gibi oluyor o zaman.
Evet, biraz ayran kıvamına gelmiş oluyor ama içinde yine mantılarım var. Ama tabii ki bol baharatlı olduğu için işte içine ben çemen otu da koyuyorum. Ondan sonra karabiber, zencefil, zerdeçal, yani aklıma ne geliyorsa o salça sosunun içerisine koyuyorum.
Hı hı.
Bol fesleğen.
Çok seviyorum fesleğen. Çok, gerçekten çok işe yarayan bir şey. Baharat. O şekilde sulu sulu tüketiyorum ve gece uykuda vücut bir şekilde yağ yakımı noktasında hızlanarak yardımcı oluyor. Aynı şekilde bol pastırmalı bir çemenli pastırma yediğinizde de aynı etki oluyor akşam.
Anladım.
Dolayısıyla hani orada önemli olan içeride bir şey boost ettirmek, hızlandırmak, çalıştırmak uykuda da. Şu an soğuk bir mevsimdeyiz ama eğer biz yine soğuk bir şey yersek, işte zeytinyağlılar, salatalar, değil mi?
Hı hı.
Yersek ne olacak? Artacak o. O şişkinlik artacak. Mantık hep şu an şişiyorum.
Evet.
Mantığım ateşli bir şey almak.
O zaman kışın anladığım kadarıyla zeytinyağları biraz kenara bırakıp daha sıcak ve baharatlı beslenmeler gerekiyor.
Evet, soğuk beslenmiyoruz. Sıcak. Evet.
Belki baharda sizinle bir de yaz beslenmesi diye bir program yapabiliriz.
Evet. Evet, yapalım.
Peki şimdi az önce bahsettiğiniz hazımsızlık, kabızlık, bir de kadınlarda kilo alma ya da mevcut kiloyu koruma üzerine konuşmak istiyorum biraz da.
Hı hı.
Ayurveda'nın, öncelikle şundan başlayalım. Ayurveda'nın kabızlık için bir beslenme rutini ya da bir tarifi var mıdır?
Hı hı. Tabii ki. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ayurveda kabızlığa bambaşka büyük bir alan bırakıyor. Yani çünkü o kadar önemsiyor ki bir bünye kabızsa hayatının birçok alanında körelme, durgunlaşma, devam edememe, işte motivasyon düşüklüğünden tutun, istikrar, bir işi bitirebilme, cinsel isteksizlik, bunların hepsine sebep olan bir şey kabızlık.
Hı hı. Hı.
İnanılmaz derecede insanın yaşam enerjisini aşağıya çeken bir şey.
Evet.
Şimdi benim Ayurveda ile tanışma yolculuğum da aslında kabızlıktan geçiyor.
Hı hı.
Şöyle, çok ciddi sorunlar yaşayan, işte doktor doktor gezen ama hiçbir şey bulunamayan bir insandım. Yaklaşık 17 sene boyunca işte akademisyenlik yaptım ve sürekli trafikte, yollardayım vesaire. Böyle olunca stres seviyesi arttı. Stres seviyesi artınca ne oldu? Konforum bozuldu. Hayat konforum bozulunca bütün metabolizmamın çalışma dengesi bozuldu. Ve ben doktor doktor gitmeye başladım. Neden bu şekilde oluyor? İşte midem ağrıyor vesaire. En sonunda şöyle bir şey fark ettim. Bana yıllarca 10 sene kadar mide koruyucusu verildi.
Hı.
Mide rahatsızlıkları yaşadığım için. Sonra yıllar önce Ayurveda desteği aldığım bir Ayurveda doktorum var. Buğra Hocam, kulakları çınlasın. O bana dedi ki Antiasit kullanıyorsunuz. Tabii ki kabızlık sorunu yaşarsınız. Ben antiasit kullanmıyorum dedim. Ne münasebet, ne o? Dedi ki mide koruyucusu.
Mide koruyucu.
Siz dedi midenizin asitini yok ediyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra gönderiyorsunuz yemeği, parçalamıyor, parçalamıyor, sindirim başlamıyor ve vücuttan atılamıyor. O anda işte bütün kartlar benim için yeniden karıldı ve dedim ki sadece Batı tıbbıyla olabilecek bir şey değil. Bu bambaşka bir yerlerden bakmam, aramam gereken bir şey ve sonra bunun üzerine doğru gitmeye başladım. Şimdi kabızlık dediğimiz zaman Ayurveda'da belli reçeteler de var. Diyelim ki çok ciddi kabızlıklar yaşıyorsunuz. O zaman akşam, en son akşam öğününden sonra pancar, haşlanmış pancar tüketebilirsiniz her akşam, 5-6 akşam boyunca.
Evet. Hı hı. Tek başına pancar.
Evet, pancar yemekten sonra pancar kürü diyoruz biz buna.
Hı hı. Hı hı.
Bunu birazcık işte sirke, birazcık tuz koyarak da tatlandırabilirsiniz ya da limon sıkarak vesaire tatlandırabilirsiniz.
Evet.
Haşlanmış pancar gerçekten lif olarak çok zengin olduğu için bağırsak çalışımını artırıyor. Ya da bir başka tarif, ev yoğurdunun üzerine seylan tarçını dökerek akşamları yine onu birazcık oda ısısına gelmesini bekleyelim. Çok soğuk olmasın.
Yemeklerden sonra mı gene?
Yemeklerden sonra yatmadan en son tükettiğimiz şey olarak seylan toz tarçınlı bir yoğurt tüketmek olabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda yine hazımsızlığı ortadan kaldırması için ayurvedik detoks çayı tarifimiz var. Kişniş, kimyon, rezene, bunlar tohum olarak alınıyor. Eşit miktarda alınıyor. İşte atıyorum 50'şer gram alınıp çekilip bir kavanoza koyuyorum ben hemen elimin altında bulunsun diye. Bir tatlı kaşığı eğer büyük bir termosa 1-1,5 litrelik.
Hı hı.
Eğer böyle bir kahve fincanıysa bir çay kaşığı o karışımdan koyup üzerine kaynar suyu koyup ağzını kapatıp 5-10 dakika demleyip dibe çökmesini bekleyip ayurvedik detoks çayı bunun adı.
Evet.
Mutlaka sıcak tüketiyorum ama soğutmuyorum. Bu benim vücudumu hem hazımsızlıktan kurtarıyor, hem sabah düz bir karınla uyandırıyor, hem toksin atımını hızlandırıyor.
Hı hı. Harika.
İnanılmaz konfor arttıran bir çay tarifi.
Peki, biraz da kadın sağlığına geçmek istiyorum.
Hı hı.
Ayurveda'nın özellikle kadınlar için önerebileceği sağlık rutinleri var mı?
Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, şimdi kadınların özellikle kadın konusuna girdiğimiz zaman hani çok çok uzun hani bir konu. O yüzden istedim ki bunu şu şekilde cevaplayayım.
Adet dönemlerinde, regl dönemlerinde kadınların konforu çok bozuluyor, değil mi? Burada Ayurveda'nın önemsediği şeyler işte bu dönem çok ağır egzersizde bulunmamak, vücudu yormamak ya da soğuk gıdalar tüketmemek. Özellikle karın bölgesini ve ayak bölgesini soğuk tutmamak, bunlar çok önemli. Bahsettiğim demin ayurvedik detoks çayı gibi sıcak, detoks etkisi yaratan, içimizi ısıtan çaylar içmek, kendimizi daha sıcak tutmak, çok tıka basa beslenmemek, çünkü hormonal denge yüzünden mide bulantısı vesaire yaşayabildiğimiz dönemler oluyor. Dolayısıyla beslenmemizi daha hafif, daha ılık ve daha küçük porsiyonlarla tüketiyor olabilmek ve karna sıcak su kompresi yapmak. Bu dönemde ayurvedik olarak önerilen, en başta gelen önerilerden diye sıralayabilirim.
Peki, az önce gözden kaçtı sanırım ama biz kadınlar için en önemli olan konulardan biri de tabii ki kilo verebilmek ve mevcut kilomuzu korumak demiştim az önce.
Hı hı.
Bununla ilgili son bir bize verebileceğiniz bir reçete, bir tarif, söyleyebileceğiniz bir şeyler varsa son olarak bunları almak isteriz.
Hı. Süper. Şimdi şöyle mucize bir hap bilgi vereyim. Bir öğün tüketmek üzereyiz. Bir 20 dakika, yarım saatimiz var öğünden önce. Şöyle bir şey yapıyoruz. Özellikle diyelim ki akşam yemeği ya da öğle yemeği tüketeceğiz. 20 dakika önce bir taze zencefili böyle incecik, uzunlamasına salatalık keser gibi halka şeklinde ince bir halka kesiyoruz. Üzerine birkaç damla misket limonu ya da normal limon da olur damlatıyoruz. Üzerine kaya tuzu azıcık serpiyoruz. Onu çiğneyerek yiyoruz.
Bu ne yapıyor vücudumuzda?
Hazımsızlığı, evet, hem hazımsızlığı gideriyor hem metabolizma hızımızı inanılmaz arttırıyor ve böylelikle göndereceğimiz yemeği vücudun daha iyi sindirmesini ve yağ yakmasını sağlıyor. Bu çok önemli. Farklı nefes teknikleri de var karın bölgesini zayıflatan vesaire. Onu da başka bir zaman konuşuyor oluruz.
Başka bir programda <laughs> konuşalım.
Yani zayıflama üzerine Ayurveda'da çok güzel literatürler var aslında.
Bunun için ayrı bir program yapmamız gerekiyor sanıyorum.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki, bugün Ayurveda'nın hayatımıza nasıl küçük ama etkili dokunuşlar yapabileceğini öğrendik. Değerli bilgileri için sevgili Emel Uğur Zehir'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kadın Dönüşüm Akademisi adına. Kadın Dönüşüm Akademisi Bir Güzellik Yap programının bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve programımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.